Cumhurbaşkanımız yine grup konuşmasında
Türk beklenendir. Türk yolu gözlenendir.
öyle bir Türk anlattı ki şimdi barış zamanlarında bizim hükümet Türk'ü ağzına almıyor. Ne zaman savaş var Türk bir kıymete biniyor, Türk bir beklenen oluyor. Böyle bir hale bürünüyor. Bir de bir taraftan da bakıyorsun ki ya Türk beklenen, özlenen ve Halep'te Türkmenler var. Gidip onları kurtaracağız da sen Musul'daki Türkmenlere niye hiç selam vermedin? Kerkük'teki Türkmenlere niye hiç selam vermedin? Bakın orada Çin'in yanı başında Türkler, Uygurlar zulüm görüyor diyor bütün dünya. Niye hiç selam vermiyorsun? Niye bu işlere müdahale etmedin? Dünyada Türk'ün kaldığı tek coğrafya Halep'ti. Orada zulüm gördüler, sen oraya gidiyorsun. Yani bunların ağzından bugünlerde düşürmediği Türklükleri de yalandır ve hikayedir. Bunu da böyle bilin.